Sevgili dinleyenler, bugün G Z T'nin Genel Yayın Yönetmeni Doğukan Gezer ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Doğukan Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler, iyi yayınlar.
Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Dinleyenlerin de çoğunun merak ettiğini düşünüyorum. Gazeteci olmaya nasıl karar verdiniz?
Yani gazeteci olmaya aslında çok öncesinde karar verdim. Biraz e, çocukluk hayali bile diyebilirim aslında. O kadar eskiye gidebilirim. Normal şartlarda işte çocukluk hayali e, bir çocuğun işte doktor olmak, pilot olmak, işte böyle biraz daha yakından gördüğü meslekler oluyor. Ben biraz da yayıncılığı o zamandan istiyordum. İşte televizyon rejisinden, yönetmenlikten, biraz da o koşturmalı halden ve mesaiden aslında. O zamandan bir tabii hayalimdi ama hayaller her zaman istediğiniz gibi olmuyor ama sonrasında lise ve üniversite döneminde aslında tabii gazetecilik yapacağım bir şekilde belli oldu. Liseyi elektrik elektronik haberleşme okudum ama e, diğer yandan da mesleği bir şekilde yapmaya başlamıştım. İşte kameramanlık yapıyordum. E, stajımı televizyonda, gazetede yapmıştım. O dönem sabah grubuydu. Sonrasında üniversite tercihim yine gazetecilik bölümü oldu. Gazetecilik bölümü olduğunda da zaten yola girmiştik diye, diyebilirim aslında.
Kısa zamanda büyüyen yeni bir haber mecrası G Z T. Z kuşağını daha iyi yakalayabilmek için mi kadronuzda genç gazetecilere yer verdiniz? Yoksa genç gazetecilerle birlikte çalıştığınız için mi Z kuşağını bu kadar iyi yakaladınız? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani şöyle aslında iki taraftan da biraz var diyebilirim. Söyleyeceğim şu olabilir. Çok aslında kısa sürede büyümedi. Bugün evet günde beş milyonu aşan, hatta bazen on milyon ortalamasına ulaşan bir günlük erişimimiz var. Tüm sosyal mecralarda işte YouTube, internet sitemiz, uygulamamız ve Twitter, Instagram, TikTok gibi bütün platformlarda yayıncılık yapıyoruz. Ee, ama bu raddeye bu çok da yakın gelmedik aslında. Yani bundan biz aslında dört yıl öncesinde, beş yıl öncesinde bir şeyler yapmaya başlamıştık. Ee, yani bir tohum ekmiştik dijitalde. İşte sosyal medyada denemelerimizi yapıyorduk. Kurgu metodumuzu çalışıyorduk. Ee, haber merkezimizi bir şekilde planlamaya çalışıyorduk. Sonrasında yeni yeni artık meyvesini almaya başladık. Öyle bir daha çok kişinin tanıdığı ve bildiği bir hale geldi. Ama gençlerle çalışıyor olmak ki ben de otuz yaşındayım. Ben de aslında genç tarafta kendimi herhalde sayabilirim. Bütün ekibimizin yani yaş ortalamamız yirmi üç yirmi dört bandında, bazen yirmi iki oluyor. Genç bir ekibiz. Bunun da temel nedeni şu: G Z T kurulduğunda bizim sorduğumuz ilk sorulardan biriydi. Bir haber merkezimiz var bizim, evet. Biz haber üreteceğiz, yani geleneksel bir habercilik metoduyla belki, yani o bakışla habercilik yapacağız ama dijitalde yapacağız bunu. Bunun için tabii haber merkezinde olacak e, editörlere ihtiyacımız var. Gazetecilere, işte sosyal medyacılara, kurguculara, e, kameramanlara ihtiyacımız var.
Ancak şöyle bir problemle karşılaştık. Bu alanda deneyim sahibi, tecrübe sahibi kimse yoktu yapısı itibariyle. Çünkü dijital, dijital bir dünya. Bundan beş yıl öncesinde gittiğimizde e, o dönem Instagram yayıncılığı, TikTok yayıncılığı, kısa video kurguculuğu gibi gibi şu an çok bize kolay gelen ama o zaman hiç bilinmeyen alanlarda tecrübe elde etmemiz mümkün değildi. Tecrübeli kişi bulamıyorduk ki bunun da gerçekten bir problem olarak karşımızdaydı. Bunu şöyle çözdük. Kendi içimizde bir kendini geliştirme ekosistemi kurarak aslında bünyemize katılan genç bir arkadaşımız ilk iş deneyimi olsa ki bizim ekibimizin büyük çoğunluğunun ilk iş deneyimi G Z T. İlk iş deneyiminde bir şeyler yapabiliyor olması ve de aslında kendini eğitiyor olması yavaş yavaş bir sistem kurduk. İşte bugüne gelip baktığımızda işte bizim onu aşkın ekran yüzümüz var. Kamera arkasında farklı farklı alanlarda birçok arkadaşımız var. Bugüne kadar mesleğe işte bilinen televizyon kanallarına, gazetelere, ajanslara transfer ettiğimiz, yetiştirip transfer ettiğimiz arkadaşlarımız var. Yani e, o ekosistemin aslında içerisinde bir şekilde sonuç vermeye de başladığını görüyoruz. O yüzden bir yandan genç, bir yandan da bizim aslında mottomuz da yani yazılı olmayan bir anlayışımızla içeriği tüketen kişinin üretmesi e, bizim haber merkezimizde de e, en önemli konulardan biridir. Yani o da şu demek oluyor. Zaten bu arkadaşlarımız bir şekilde içeriği tüketiyor normal hayatında. Sosyal medya kullanıyor, Instagram kullanıyor. Instagram'a girip story atıyor, arkadaşlarının storylerine bakıyor. İşte YouTube'da mutlaka bir şeyler izliyor. Bu arkadaşların içerik üretici olmasından aslında e, yola çıktık. Normal şartlarda işte bir gazeteciden bunu beklemeyebilirsiniz. Yani bir gazeteci haberini yapar ama e, mutat günlük haber okuma, işte gazete okuma refleksi olup olmaması işini çok etkilemez. Bizde ise teknik de bir yapısı olduğu için birazdan da bahsederiz. Mutlaka tırnak içinde işte Z kuşağı dediğiniz aslında gençlerden bir ekip kurduk ve bunlara devam ediyoruz.
Peki bu sorunun ardından da hemen şöyle bir soru sormak istiyorum. Yeni mezunlara geleneksel medyada yeterince alan açıldığını, imkan verildiğini düşünüyor musun?
Yani her işte olduğu gibi aslında gazetecilikte de ki gazetecinin biraz daha da dezavantajı var. Ben de iletişim mezunu biri olarak bunu söyleyebilirim. Birincisi gazeteciliği, yani haber merkezinde bulunan herkes iletişim mezunu değil. Bu yerleşik bir düzen yani. O zaman da öyleydi. Hala öyle. Ki G Z T'de bizim yüzde yetmiş beş bandında iletişim mezunu yüksek tutmaya çalışıyoruz ama diğer haber merkezinde bu rakamın yanından bile geçemezsiniz. Nedeni bu iş için bir mezuniyet diploma istemiyor oluşu, alaylı da yapabiliyor oluşunuz. İşte hukukta, tıpta, psikolojide bunu, bununla karşı karşıya kalmazsınız. Yani e, psikoloji okuyan biri e, başka bir meslekten ya da okuldan biriyle rekabet etmez sektöre atıldığında, ama bizde tabii ki öyle bir problem var. Diğer yandan çok fazla iletişim fakültesi var ve çok fazla iletişim mezunu veriyor sektöre. Ancak bunu karşılayacak sayıda Hem yeni medya hem de geleneksel medya kuruluşu e, haliyle kurulmuyor. Yani e, her yıl aslında beş altı tane te- yeni televizyon kanalı kurulması gerekir belki. Türkiye'deki mezunların bir kısmını eritebilmek için. Ama tabii bu da teknik olarak mümkün değil. O yüzden çok fazla şans bulunamadığını söyleyebilirim. Ama diğer yandan avantajlı bir kısım, en azından bir beş yıl, on yıl öncesine göre avantajlı kısım da şu. İletişim mezunu olan biri artık kendi dünyasını, kendi medyasını yaratabilir hale geldi. Yani bir cep telefonuyla, internetiyle, kamerasıyla istediği platformdan yayıncılık yapabiliyor olmaya başladı. Daha öncesinde böyle bir şans elimizde yoktu. Yani iletişim mezununun işini yapabileceği tek yer işte gazeteler, televizyonlar, ajanslar, belki yerel gazeteler, yerel medya organları idi. Ama şimdi bu tamamen değişti ve herkes bir şekilde kendi medyasını kurabilmeye başladı ki çok başarılı örneklerini de görüyoruz.
G Z T ortaya çıktığında onun alanında ona benzer bir mecra yoktu. Dolayısıyla henüz projeyken, e, proje aşamasındayken G Z T hakkındaki öngörüleriniz nelerdi?
<clears throat> Yani şöyle, tabii o günden bugün öngörmek pek de mümkün değil. Çünkü hem medya değişti, bizim yayıncılık yaptığımız alan değişti. İşte o zaman Instagram'da story diye bir özellik yoktu. TikTok hiç hayatımıza girmemişti. İşte YouTube'da Shorts diye bir şeyin geleceğini tahmin dahi edemezdiniz. Söyleseniz karşılık bulmazdı. Ee, çok fazla bilinmeyen bir ortamdı. Ama diğer yandan hem benim kişisel idealim hem kurumumuzun, e, işte G Z T'nin, e, ve Albayrak Medya Grubu'nun ideali de, e, benim kendi kişisel G Z T'nin başında aslında düşündüğümüz konuda insanların için iyi bir medya tecrübesi, iyi bir medya okuryazarlığı tecrübesi sunmak. Bunun için iyi kaliteli bir dijital yayıncılık yapmak ve tabii ki öncü olmak. Öncü olduğunuzda bazı şeyler çok avantajlıdır, bazı şeylerse problemlidir. Avantajlı olan kısım şu, zaten bir rekabet edeceğiniz alan yoktur. Aslında yaptığınız şey hemen karşılık bulacaktır, evet. Ama diğer yandan da ilham alacağınız ve işte kendinizi mukayese edebileceğiniz ölçüde diğer medya kuruluşlarından, e, karşılık alamıyorsunuz. Bu da aslında sizin için en büyük problemdir. E, biz bunu biraz daha kendi kişisel hedeflerimizle koyduk. Yani G Z T'deki içeriği tüketen biri mutlaka o içerikten istediği cevapları alsın. Diğer yandan G Z T'yi takip eden biri mutlaka dışarıda konuşulan bir konu ya da arkadaşlarıyla konuştuğu bir konunun ardalarını G Z T'den öğrenmiş olsun ya da entelektüel birikimini arttırmak adına G Z T içeriklerini tüketsin gibi gibi. İşte bugüne geldiğimizde zaten bunun sonucunu görüyoruz. Yani bu hedeflerin yavaş yavaş çıktısını aldığımızı, e, görmeye başladık. Bu bizim için iyi bir konu ama sürekli bir şekilde de idealimiz değişiyor. Yeni idealimiz artık biraz daha bir kendi platformumuz ve uygulamamız var G Z T. E, bunun çok daha ön planda olması. Diğer yandan birçok alt markamız var. E, G Z T farklı dikeylerde yeni yeni alt markalar kurdu. İşte, e, her yayında sayamıyorum çok uzun olduğundan dolayı. İşte sporla ilgili Spor markamız var. E, işte geziyle ilgili Skyroad diye bir markamız var. Mimariyle ilgili Architect diye bir sayfamız var. Gibi gibi yani insan hayatına dokunan birçok alanda kendine münhasır ve iyi yayıncılık yapan alt markalar kurduk. Yeni idealimiz aslında bunların biraz daha G Z T, e, standardına gelmesi, bunun da aslında üzerine çıkması.
İdeallerden bahsetmişken, e, başarılı gazeteci tanımınızı merak ediyorum. Aslında kendinizi başarılı görüp görmediğinizi de bunun özelinde cevaplarsanız sevinirim.
Yani başarı aslında, e, dijital medyada başarılı gazeteci kavramı tamamen değişti. Yani yapı bozumuna uğradı, yeniden tanımlanıyor hatta. Eskiden başarılı bir gazeteci için ne derdik? İşte manşet haberi atan, e, işte çok etkili yayınlar yapan, gerçekten doğru soruyu soran kişilere başarılı gazeteciler derdik. Bugün tabii bunlar hala daha değerli. Ama diğer yandan dijital medyayı iyi kullanan, dijitali anlamış ve oranın diliyle yayınlarını üreten, oranın diliyle yayınlarını geliştiren, işte sosyal medyadan aldığı veriyle, istatistiklerle hangi platformda olursa olsun yayını bir yere taşıyan ve daha da büyüyen, yani o büyümeyi hackleyen bir yapıda olan kişiye başarılı diyebiliyoruz belki. Çünkü örneğin okuyucu kitlenizi ya da izleyicinizi işte yüz binse eğer siz onu on milyon dahi yapabilirsiniz Türkiye'de. Çünkü böyle bir izleyici kitlesi var. Sizin buna ulaşmanız için teknik olarak herhangi bir sorun yok. O yüzden bir şekilde mutlaka başarıyı sürekli kovalıyor oluyorsunuz. İşte bugün G Z T günde beş milyon kişiye erişiyor tekil. Her gün bunu yapıyor. Bu normalde işte en büyük YouTuber'ların bile aslında anca belki YouTube platformundan erişemediği değerler diyebiliriz bu rakamlara. Ama bu bize başardık dememize yetmiyor. Çünkü bu sefer beşin karşısına bir on milyon, onun karşısına on beş milyon, yirmi milyon, e, erişime kadar ulaşma imkanımız var. Çünkü dijital medya, herkesin elinde cep telefonu var ve bizim yayın alanımız burası. E, yani işte günde bir kez Instagram, WhatsApp, Twitter, TikTok, YouTube'a girmeyen kişi sayısı çok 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 az. E, bir şekilde yani bu kişilerin önüne düşebiliriz. Yaptığımız içerikler gündeme dair, gündelik hayatla ilgili, diğer yandan az önce bahsettiğim dikeylerde, farklı uzmanlıklarda, yani haber istemeyen kişilerin dahi erişeceği, ulaşacağı, tüketeceği içerikler var. Hal böyle olunca bir şekilde başarılı tam olarak diyemiyoruz ama başarılı, başarıya giden yolda olduğumuzu belki söyleyebiliyoruz. O da bu rakamlara ulaştığımızda ve yayınlarımız bir şekilde karşılık bulduğunda bunu söyleyebiliyoruz. E bu tabii kurum olarak. Bir yandan da e, editoryal anlamda, işte gazeteci anlamında baktığımızda yine dijitalde örneğin bizim haber merkezinde de uyguladığımız bir sistem. E, bir sunucu spiker sadece kamera karşısına geçip yazılan bir metni okuyup çıkamaz. Normalde işte formatını belirler, konusunu bulur, metnini kendi yazar. İşte kamera karşısına geçtikten sonra Kurgusunu ya kendi yapar ya arkadaşıyla kurgucusunu çok iyi yönlendirir. Sonrasında sosyal medyacıyla mutlaka bunun pazarlamasını e, konuşur, tartışır. Sonrasında yayından sonra da etkileşimleri kontrol eder, takip eder. E, bu kişiyi aslında artık bu dönem başarılı gazeteci diyebiliriz. Sadece flash bir haber yakalaması maalesef yetmiyor. İşte bizim arkadaşımız örneğin geçtiğimiz hafta yangın bölgesindeydi. Bundan bir yıl önce yaklaşık işte Afganistan'daydı. Ama o insanların uçakları e, kovaladığı, işte uçaklara tırmandığı dönemden bahsediyorum. Normal şartlarda başarılı bir gazeteci zaten oraya giden, belki oradan e, haber veren gazetecidir. Ama dijitalde maalesef öyle olmuyor. Oraya gitmeniz, bir haber vermeniz yetmiyor. Onun dışında oradan hikayeler, saha bilgileri e, ve bunların işte dijitaldeyse hangi platformdaysa oraya uygun olarak hazırlanması geliyor. İşte story yayıncılığı yapmamız lazım. Story'nin anlık bir şekilde ve on beşer saniyelik ve dik bir şekilde kendi tarafından çekilip paylaşılıyor olması lazım. Örneğin bu farklı bir gazetecilik metodu. Ya da YouTube'a bir şey yapacaksa yine orada kendi kayıtlarını yapması lazım ki işte bizim saha editörümüz Ümmü Gülsüm bunu çok sık yapıyor. Yangın bölgesinde kendi videosunu çekiyor. Geldiğinde kendisi kurguluyor ve YouTube'a hazır hale getiriyor. Başarılı gazeteci aslında artık biraz da bunları da diyebiliyoruz.
Yeni nesil, e, haber fla-, platformları var biliyorsunuz. Sosyal medyanın da artmasıyla bunlar çoğaldı. Bu mecralarda gördüğünüz en büyük eksiklik nedir?
Yani şöyle, yeni nesil haber platformu tabii habercilik e, mutlaka dijitale kaydı. Dijitalin içerisinde devam ediyor. Kimse artık para verip gazete almıyor ya da e, televizyon karşısında ana haber beklemiyor. Dijitalden haberi tüketiyor. E, burada tabii hani olumlu yanlar ya da olumsuz yanlar, ikisi de aynı e, sorunun cevabı aslında. Dijitali anlayıp anlamadığı, elde olan veriyi yani istatistikleri okuyup okumadığı, iyi bir dijital içerik üretici olup olmadığı yönünde aslında şekilleniyor. Bunu yapmayan kişi, yani az önce bahsettiğim geleneksel gazetecilik koduyla dijitalde habercilik yapmanın aslında çok karşılık bulmadığını, doğru olmadığını düşünüyorum. O yüzden dijitalin anlaşılması ve bunun üzerine habercilik, yayıncılık yapılması her zaman daha önemli olacaktır. Diğer yandan işte video öncelikli bir dünyadayız. Daha da videonun çok daha etkin ve aktif olacağı söyleniyor tüm dijital dünyada. Halen daha işte uzun uzun habercilik yapılması, işte Google sıralamalarında öne çıkmak için e, anlamsız bir takım anahtar kelimelerin yan yana gelip e, okura sunulması, e, işte clickbait yapılması ki artık yavaş yavaş insanlar tepki göstermeye başladı. Medya kuruluşları da mecburen buradan geri dönüyor. Tık tuzaklarıyla okuyucunun çekilmeye çalışılması gibi gibi biraz daha dijitalin ilk dönemlerinden kalan alışkanlıkların artık tamamen ortadan kalkması gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapan kurumlar aslında biraz daha yanlıştır. Diğer yandan videoya dönüş süreci de tabii çok kolay değil. Yani Reels özelliği var. Hadi biz de artık yazdığımız metni kamera karşısına geçip okuyalım ve bunu paylaşalım da artık maalesef yetmiyor. Ee, sizin oradaki metninizi o platforma uygun bir dille hazırlamanız lazım. Kurgusunu ona göre yapmanız lazım. Ee, yayınını ona göre yapmanız gerekiyor. Her platforma ayrı bir yayın akışı çıkarmanız gerekiyor ki işte e, Instagram'da yayınladığınız YouTube'da gitmeyebiliyor. YouTube'da yayınladığınızın e, dili TikTok'a uygun değil gibi gibi baktığımızda gerçekten dijitali çok iyi anlamak gerekiyor. Ben bir e, video yaptım ve bu videoyu her platformda yayınlayacağım bakışı da yanlış. İyi, iyi sonuç vermez. Ya da verirse de en azından şans eseri belki vermiştir. Tabii dijitalde hiçbir zaman bu doğru bu yanlış diyemiyoruz. Çünkü çok sık herkesin karşılaştığı durumlar, çok saçma sapan videolar dahi atıyorum bir milyon izlenebiliyor. İşte duvarı çekiyor, çimenleri çekiyor. Bu atıyorum yüz bin like alıyor TikTok'ta ya da Instagram Reels'ta bizim önümüze düşüyor. Bu tabii yani bizim değerlendireceğimiz bir nokta değil. Burada birazdan nitelikli yayıncılıktan bahsettiğimizde aslında dediklerim devreye giriyor. Yoksa her video mutlaka keşfete düşmeye imkanı bulabilir yani bizim karşılaştığımız durumlarda baktığımızda. Ama bunun iyi analizini yapmak gerçekten daha iyi sonuçlar verecektir diye düşünüyorum.
Artık internet çağındayız dedik. Yaygın bir enformasyon var. Haber sirkülasyonu çok fazla. Meslek büyüklerimizle de konuştuğumuz zaman siz de bilirsiniz, meslektaşız. Habere ulaşmanın eskiden çok zor olduğundan bahsedilir hep. Bizim zamanımızda böyleydi diye anlatılır. Dert de yanılır aynı zamanda. Siz günümüz itibariyle habere ulaşmanın kolay olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet. Yani aslında bilgiye ulaşmak aşırı ama aşırı kolaylaştı. Yani örneğin bir afet bölgesinde eskiden ne olurdu? Ya medya kuruluşunun gitmesi gerekirdi. O olmuyorsa daha iyisi yerel muhabirler sahadan bilgi servis ederdi. Ama şimdi bakıyoruz işte sel olduğu olan bir ilçenin adını Twitter'a yazdığımızda son en son paylaşanlara baktığımızda bölgede yaşayan kişinin çektiği videoyu, fotoğrafı görebiliyoruz. Ya da bir deprem olduğunda TikTok'a girdiğimizde hiçbir yerde görmediğimiz e, üreticisinin paylaştığı içeriklerle karşılaşıyoruz. Bu yüzden e, yerel has bilgiye ulaşmak gerçekten kolaylaştı. Diğer yandan ulaşılamayacak uluslararası boyuttaki bilgiye ulaşmak da kolaylaştı. Ama bu bize farklı bir dünya getirdi. Yani herkes için kolay bir şey aslında artık değerli olmamaya başlıyor. Niteliğini biraz daha kaybetmeye başlıyor. Bu sefer siz yeni yeni yollar aramaya başlıyorsunuz. Örneğin insan hikayeleri, sahadan gelen hikayeler, saha bilgileri gibi. İşte bir afet bölgesinden e, bir bilgi paylaşmak artık eskisi kadar karşılık bulmuyor. Özellikle dijitalde. Bu yüzden biz öyle bir bölgeye gittiğimizde mutlaka görgü tanığı, mutlaka başına gelen bir olayı anlatacak bir kişi bulup mikrofon tutup onlardan bilgi almaya çalışıyoruz. Ya da çok iyi gözlem yapıp bir şeyler, yani herkesin ulaşamayacağı, Google'a yazıldığında çıkmayan bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Örneğin bizim bir on on serimiz var, YouTube'a özel yaptığımız haber dosyası, haber paketi. Orada işte gazeteci arkadaşlarımız, genç editör arkadaşlarımız var. Her biri ke- kendi bölgesinde, kendi coğrafyasından bilgileri paylaşarak içerik anlatıyor. Çünkü normalde işte bizim ülkemizde de birçok ülkede de aynı şekilde herkes özellikle dış politika dendiğinde fikir sahibidir, uzmanlık alanı vardır ve yorum yapabilir ama Google'a yazdığında çıkan ya da düşündüğünde aklına gelen fikirlerin e, verilmemesi, anlatılmaması bizim için daha değerli. O yüzden işte Afrika ile ilgili içeriklerimizi Mamudu diye bir arkadaşımız var. Kendi yerel bilgilerle, sahadan edindiği bilgilerle, kendi daha öncesinde edindiği bilgilerle içeriğini hazırlıyor. İşte Kayhan e, Balkanlarda çalışıyor ki Saraybosna'da yaşıyor zaten halihazırda. Balkanlardan haberleri ondan alıyoruz. Böylelikle aslında herkesin ulaşabildiği bilginin önüne geçmiş oluyoruz ve daha iyi karşılığını alabiliyoruz da diyebilirim.
Bir önceki soruda aslında alan muhabirliğine de biraz değindik. Alan muhabirliğinin artık eskisi gibi yapılamıyor olması çeşitliliği ortadan kaldırdı mı?
Evet, tabii daha artık masa başına döndü. Çünkü dijital olduğu için artık sahaya çıkmak daha az gerekli oluyor. E, bu yüzden masa başından da üretilebiliyor birçok şey ama bunun aslında hiçbir şekilde değer kaybına uğradığını söylemek mümkün olmaz. İşte az önce bahsettiğim örneklerin hepsi sahadan elde ettiğimiz örnekler. E, iyi yaptığımız, iyi yapıyoruz ve işte G Z T, G Z T yapıyor dediğimiz işlerin birçoğu yine sahada yapılan, haber merkezinde masa başında değil de sahada yapılan içerikler. O yüzden mutlaka aslında sahada olmak bir şekilde daha avantaj oluyor. E bu tabii her yerde muhabirinizin bulunması sisteminden biraz daha farklı bir konu. Biz biraz e, kendi haber merkezimizde zaten arkadaşlarımız bulunuyor. Ama anlatacak bir hikaye olduğunda, önemli bir son dakika olduğunda ya da gösterecek bir bölge olduğunda o alana gidip çekim yapıyoruz, yayıncılık yapıyoruz. O yüzden alan muhabirliği, sabit alan muhabirliği evet biraz daha klişe kaçıyor diyebiliriz. Yani her medya kuruluşunun mutlaka her ilde muhabir bulundurması, yurt dışında birçok ülkede muhabir bulundurması değil ama gerektiği anda oraya gidip yayın yapacak muhabir bulundurması şart aslında. Yani bunu dijital için de söyleyebiliriz. Çünkü dijitalde video öncelikli olduğu için özellikle videoda da ekrana bir şey getirmeniz gerektiğinden dolayı mutlaka sizin orada olmanız ve özgün bir şeyler kaydedip onu kurgulayıp onu vermeniz sizi aslında daha değerli, daha önde kılıyor. O yüzden özellikle kriz yayınları aslında bunun için belki en büyük örneklerden biri. İşte kriz yayınlarında biz bugüne kadar bütün krizlere gitmeye çalıştık. İşte Afganistan'dan Ukrayna'ya, işte yangından sele, e, aklınıza gelen bütün olaylara kadar sahada içerik ürettik ve gerçekten karşılığını aldık. Yani buna ihtiyaç olduğunu da görüyoruz yayın yaparken. Diğer türlü zaten Eğer rağbet görmüyor olsa, izleyici, okuyucu buna ilgi göstermiyor olsa bir şekilde farklı bir strateji belki belirleriz ama gerçekten çok ciddi ilgi var. Bunun yanında diğer farklı bir sayfada daha soft dediğimiz entelektüel zamansız içerikler, işte gezi seyahat içerikleri, spor içerikleri gibi gibi farklı alanlardaki içeriklerde de yine dışarıda olduğumuzda, alandan içerik ürettiğimizde bizi daha farklı bir yere getiriyor. Bu da aslında içeriğimizin ne kadar özgün olabildiğinin bir şekilde aslında sonucunu getirmiş oluyor.
Mesleğimde unutamadığım bir anı olarak kaldı aklımda dediğiniz bir anınız varsa ve bizimle paylaşmak isterseniz programı bu şekilde kapatalım istiyorum. Eminim çünkü bizi dinleyenler arasında gazetecilik öğrencileri de vardır, gençler de vardır. Belki onlara da bir motivasyon olabilir.
Hı hı. Özellikle son yıllarda şansımızı işte dünyanın da Türkiye'nin de birçok krize tanıklık ettiği bir döneme denk geldik. O yüzden farklı farklı anılar elde ettik. Diğer yandan mesleki anlamda karşılaştığımız her büyük olay bir şekilde bize aslında anı olarak hafızada kalıyor. Ama t-, tabii bizim için aslında en önemli olay ve en büyük krizimiz ya da kriz yayınımız diyebileceğim olay, işte iki arkadaşımız Nazgül ve Emin'in işte Rusya, Rus coğrafyasında Türk dünyasına ilişkin bir, e, vlog belgesel hazırlarken, e, gözaltına alınması, sonrasında tutuklanması ve işte bir hafta kadar onlarla bizim bir şekilde, e, çıkana kadar ve buraya getirene kadar yürüttüğümüz operasyon olmuştu. Gerçekten hani, e, hem ekibimiz olarak hem ben kişi olarak hem marka olarak ya, e, farklı bir deneyim yaşamıştık. Tümünden farklı olarak. Çünkü bu sefer krizin içerisinde biz vardık. E, bu, bu operasyon bizi aslında bayağı zorlamıştı ve hafızada kalmıştı. Ama diğer yandan çok iyi ve motive eden anılar da biriktiriyorsunuz. İşte bir milyon olmamız Instagram'da çok güzel bir anı. Bizim için önemli olan bir konudaki videonun işte yüz bin izlenmesi, bir milyon izlenmesi bizim için önemli. Diğer yandan işte ürettiğiniz içeriğin karşılık bulması, sokakta artık karşılık buluyor olması bir şekilde önemli. İletişim Fakültesi okuyanlara da aslında tavsiyem olabilir. Ben de, e, iletişim okurken tabii dijital bu kadar gelişmiş değildi. E, böyle bir hem tecrübe elde edemiyorduk ama, e, şu an baktığımızda tavsiye de vermiş olursam, e, mutlaka dijital alanda bir şeyler yapmaya başlamaları aslında onlar için de güzel anılar olacaktır. İlklerini en azından okudukları dönemde yapmaları, e, onlar için daha faydalı olacaktır. Diğer yandan çünkü iletişim fakültesinden mezun oldum. Hiçbir şey bilmeden ya da az bir bilgiyle haber merkezine geliyorum, dijital haber merkezine geliyorum demek maalesef karşılık bulmuyor. En başta bahsettiğimiz işte sayıdan dolayı, beklentilerden dolayı, işin farklı konumlanıyor oluşundan dolayı mutlaka yeni yeni keşiflerde bulunmaları ve yeni içerikler üretiyor olmaları önemli. Bizim yani iletişim fakültesi mezunu olması değil de okurken örneğin bir TikTok hesabı açıp bir şeyler üretmiş olması ve bizim onu başvuru aşamasında inceliyor oluşumuz bizim için çok daha değerli. Ya da bir YouTube hesabı yönetmiş olması ya da işte kamerayı eline alıp köyünden ya da okuduğu ilden eğer yerel bir ilse bir şeyler üretmiş olması, vlog üretip bunu C V'sine koymuş olması bizim için çok çok daha değerli, kıymetli oluyor. Emin olsunlar ki değerlendirme aşamaları biraz böyle oluyor. Diğer türlü her sınıfın işte yirmi, otuz, kırk belki daha fazla kişi aynı anda mezun olacağını düşündüklerinde, sınıf arkadaşlarına baktıklarında en azından onlarla rekabet etmeleri, sonrasında diğer o yıl mezun olacak kişilerle rekabet etmeleri, diğer yandan da sektörden, farklı sektörlerden gelecek kişilerle rekabet etmeleri adına daha iyi sonuçlar verecektir. O yüzden tavsiyemizi de öyle bitirelim. Dijitalde mutlaka bir şeyler yapıyor olmaları, iyi ya da kötü, teknik olarak yeterli ya da yetersizden ziyade bir yerden başlamış olmaları bizim için de güzel değerlendirme imkanı sunacaktır.
Çok değerli ipuçları verdiniz aslında. Umarım yeni mezun olacak arkadaşlar bunları değerlendirebilirler. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum Doğukan Bey. İyi ki bizimle oldunuz bu bölümde.
Başka bir günde başka bir konu ve konukla görüşmek üzere diyorum sayın dinleyiciler.